Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte evet, Becerikli Yapılar serimizin 3. bölümündeyiz. Evet, gördüğünüz gibi Çanakkale 1915, yani 1915 Çanakkale yazıyor. Evet, tam okuyamamış olabilirsiniz. Size yüksekten gösteriyorum. Evet, bunlar da artan, şuradakiler artan bloklar. Şurada zaten kutusu. Şurada tren köprümüz. Gördüğünüz gibi içinde bir tren var. Size hemen daha net bir şekilde yanından da gösterelim. Evet, biraz kapalı oldu. Evet. İçini de size şöyle gösterelim. Evet gençler. Kontrol panelimiz var. Şurası kontrol paneli. Yani şu an açılıp kapanacağını orası karar veriyor. İçinde de bir tren var. Evet. Burada 1915 Çanakkale yazıyor. Evet, okuyamamış olabilirsiniz. Evimi geziyorum serisi de yapacağım. Evet, o da biraz uzun sürebilir. Evet. Evimi geziyorum serisi istiyorsanız like atın, isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, fark etmez ama like'ınızla yorumunuza gösterin lütfen. Evimi geziyorum. Zaten siz salonumu çok iyi biliyorsunuzdur. Çünkü salon gerçekten çok görüldü. Yani videolarda çok gösteriyorum evin salonumu. Becerikli Yapılar 3. serimiz, evet. Tekrar söylüyorum, 1915 Çanakkale yazıyor. Aslında burada ÇNK yazıyordu da ben Çankırı'yla Çanakkale, ÇNK aslında Çankırı'da oluyor, Çanakkale'de oluyor. O yüzden ben böyle bir uzunca yazdım. Bir de şurada minicik köprümüz var gördüğünüz gibi. Evet. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, evet, evimi geziyorum serisi yapayım mı yapmayayım mı yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, hepinizi seviyorum. Görüşürüz.